Efendim merhabalar. Sürekli istediniz. Biz bir kere yaptık. Yaptık ama sonra
Benim hard disk yalan oldu.
hard disk yalan olunca kaydedilen kısım gidince evet.
Yani video elimizden gitti maalesef. Birkaç video ile beraber Hasan Sabbah videomuzda,
Evet. Tüm videoların altına ve canlı yayınlarda soru olarak karşımıza hep bir soru çıktı.
hatta bir istek daha doğrusu, Hasan Sabbah videosu yapın.
Evet. Hasan Sabbah yapacak mısınız? Hasan Sabbah'ı dinlemek istiyoruz. Ne kadar çok reytingi var. Öldükten 900 sene sonra adam hala bu kadar büyük reytinge sahip. Öldükten 900 sene sonra. Tam 900 değil ama küsuratlara 900 sene sonra böyle bir istek var adama karşı. İnanılmaz bir durum.
Özellikle bu Selçuklu dizisinden sonra iyice arttı galiba.
Evet. Gürkan Uygun muydu Memati'yi oynayan?
Aha, evet, o oynamıştı.
Gürkan da iyi oynamış. Tabi doğru değil bu arada. Selçuklu Sarayı'nda rol alması, orada hocalık yapması, Nizamül Mülk'le görüşmesi falan çok doğru değil. O da filmin senaryosu gereği.
Rating için yaptığı şeyler.
Evet. Reyting için yaptığı şeyler. Efendim bugün sizin sürekli istemiş olduğunuz bir video ile karşınızda olacağız. Hasan Sabbah.
Bu videonun bir sponsoru var abi, Agaser. Onun da ilerleyen dakikalarda bahsedeceğiz.
Agaser.
İlerleyen dakikalarda Agaser'den bahsedeceğiz.
Peki. Tamam. Şimdi Hasan Sabbah çok önemli bir tarihi figürdür. Selçuklu Devleti, Abbasi Devleti'nin o günkü varlığı, Fatimiler, Fatimilerin birkaç kola ayrılması, bu konular işlendiğinde mutlak suretle önümüze bir adam çıkıyor. Hasan Sabbah. Bir grup çıkıyor. Haşhaşiler, bir bölge çıkıyor. Alamut Kalesi. Bunlar olmaksızın 10. yüzyılın sonları, 11. yüzyıl, 12. yüzyıl çok fazla anlatılmaması gerekiyor bu figürler yoksa. Abonelik ne durumda?
Gayet güzel abi. Güzel güzel artıyor.
Bir sıkıntı yok.
Evet.
Dostlar bizimle birlikte olduğunuz için her birinize çok teşekkür ederim.
Bu arada ben video çekmeyi özlemişim, biliyor musun?
Hakikaten uzun zamandır video çekmiyoruz, video paylaşmıyoruz.
2 haftadır, belki 3 haftadır video çekmiyoruz.
Evet, 1045'li yıllarda İran'da 12 İmam Şiiliğinin, şimdi 12 imam candır. Bak, üzümün sapı ile çöpünü ayıralım. Üzümü ayıralım. O bu tarafa, bu bu tarafa. 12 imam candır. Gönlümüzün efendileridir. Hazreti Ali'nin evlatlarıdır, torunlarıdır. Hiçbirine toz kondurmayız. Ancak 12 imamı baz alıp Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da başına gelenleri baz alıp İslam'ın özüne vurmak, Müslümanlara vurmak şerefsizliktir. Kerbela mevzusunda düşüncelerimi biliyorsunuz. Karşıma bir grup cahil cühela ehli sünnet, ehli sünnet diyerek çıkıyorlar ben Kerbela'yı anlattığımda. Ehli sünnet eyvallah, Hanefiyim eyvallah. Yani bir sıkıntı yok. Ancak Kerbela deyince durup onu anlatmak lazım ya. İşte bu Ehli Beyt 12 imamı paravan olarak bize kullanıp Şia siyasi Politik, ideolojik mezhebini kuranlar Abdullah bin Zil Huveysıra et-Temimi adı verilen bir harici şerefsizinin İslam'ı nasıl böldüğünü bilmeksizin Şia'nın, bu arada Şia yol demektir. Şia kimin yolu? Ali'nin Şiasıysa o benim kardeşim. Ben Ali'nin Şiasıyım. Osman'ın Şiasıysa o da benim. Ömer'in Şiası o da benim. Ebu Bekir'in Şiası o da benim. Muhammed'in Şiası o da benim. Bütün bu yollarda, bu Şialarda yürüyen adam benim. Şia yol demektir. Fakat Ali'nin Şiası diye uydurulan ideolojik saplantılar içerisinde gömülmüş bir yol maalesef 12 imamı da Şia adı verilen Arapça kelimeyi de provokate etmekte ve amacından saptırmaktadır. 1045'li yıllar, 1045-1050'li yıllarda İran'ın Şia'ya hakim olan İsmaili kolu daha kurulmamış ama 12 imamlı bir Şia ekolünün ufak ufak serpilmeye başladığı Kum kentinde dünyaya geldi. Eğitimi, o ilk eğitimi Ehli Sünnet ekolü üzerine kuruldu. Hasan Sabbah bir ehli sünnet, Şia'nın tam tersinde olan bir ekolden, bir medrese türevinden okurken karşısına Zehra isminde biri çıktı. Bir hanım değil, bir erkek. Zehra isminde bir erkek çıktı. Ona enteresan şeyler anlattı. İnanılmaz yerlere dokundu. O öğrenci beyniyle, öğrenci bilgisiyle karşısındaki çok fazla abarttı. Karşısında bir provokatör, ne bileyim bir alim var. Hasan Sabbah bir lise öğrencisi. Bir alimle bir lise öğrencisini karşılaştırın. Tabii ki de lise öğrencisi etkilenecek alimin konuştuğu dillerden, kelimelerden. Hasan Sabbah bu Zehra adı verilen alim midir bilemem, ben ölçemem bunu ama o adamdan çok etkilendi. Ve dedi ki galiba gerçek din bu. Galiba gerçek İslam bu olsa gerek. Bizim yaşadığımız İslam bu değildir dedi ve İsmailiye koluna doğru yavaş yavaş kaymaya başladı. O adamın yönlendirdiği eğitimden geçti. O adamın yönlendirdiği adamları, yazarları okudu. O ekolü takip etti. Öyle bir adam oldu. Zamanla büyüdü. Artık bir şey yapmalıydı. Fatimilerin kalesine gitti. Selçuklu Sarayı'nda Alparslan filminde Nizamülmülk'le beraber bu TRT 1'de oynayan Alparslan filminde Barış Arduç muydu Enes adı?
Evet, Barış Arduç.
Çok da başarılı bir adam. Oyunculuğu muhteşem. Birkaç bölüm seyrettim. Oyunculuk anlamında muhteşemler. Barış da hakkıyla Alparslan'ı oynamış. Hiçbir itirazım yok. Senaryo itirazım var. Hasan Sabbah Selçuklu Kalesi'nde, Selçuklu Sarayı'nda hiç rol almadı. Hiç görev almadı. Hiç üstlenmedi. Sadece Selçuklu ile mücadele etti, o kadar. Başka hiçbir şey yapmadı. Fatimi Sarayı'nda görev aldı.
Şialığı, Şiiliği orada ekolleştirdi. İzari adı verilen bir yöntemle İsmaili kolunu kendisine bağlayacak bir takım faaliyetler içine girdi. Sonra Alamut adı verilen bölgeye geldi. Eski bir Roma kalesi olan ve kartalların konduğu bir tepeye yapılan, işgalin alınmasının, muhasaranın imkansız olduğu o kalenin etrafındaki köylerde yerleşti. Halkla tek tek görüştü. Kendisine mürit topladı. Bu anlattığım hadise 10 yıl sürdü. 3 günde mürit toplanmaz. İnsanları etkileyecek bir takım faaliyetler yapmak sanırım 3 günde olmaz. 10 yıllık bir faaliyet içerisinde bir müridan topladı. Halkı etkilediler. Tek tek halkla konuştular. Ne kadar da FETÖ vari, ne kadar da FETÖ'nün yaptığı iş. FETÖ'ye özendi demiyorum. FETÖ ona olsa olsa özenmiştir. Bu arada askeri bir birlik kurdu. Bu askeri birliğe suikast yapmayı öğretti. Zira ordularla karşı karşıya gelip zayiat verip savaşı kazanmaktansa karşıdaki ordunun komutanını öldürmek, karargahına girmek ve ordunun başındaki kelleyi almak, tesbihin imamesini kopartmak gibi bütün boncukları yollara serpiştirmek, dağıtmak anlamında çok başarılı bir organizasyon kurdu. Orduyu karşısına alıp birebir savaşmak yerine ordunun başındaki komutanı, kralı, hükümdarı, padişahı kimse o, onu kopartmak çok daha güzeldi. Böyle bir suikast timi kurdu. Zaten Avrupa'da ve bazı oyunlar da var. Enes onları daha iyi bilir benden.
Assassin's Creed.
Evet, suikast oyunları.
Tabii dünyanın en büyük hani 5 oyun serisinden biri Assassin's Creed ve Hasan Sabbah'tan esinlendi.
Kritik boş ver, bir daha söyle.
Assassin.
İşte o Haşhaşi'den türetilmiştir.
Zaten Assassin tarikatı demek.
Heh.
Suikastçılar tarikatı demek Assassin's Creed.
Evet. O Assassin dediği şey aslında Haşhaşilerin batıya, batı dillerine dönerken ki versiyon değiştirmiş halidir. Yani suikastçı timleri kurdu Hasan Sabbah. Bir süre sonra halkın baskısı ile Alamut Kalesi'ni eline geçirdi. Artık bir karargahı vardı. Ömrünün son 30 yılını orada geçirecek, orada müritlerini yetiştirecek, orada kuracağı tarikata insanları alacak. Ne kadar da Çengelköy'ün tepesinde, Kandilli bölgesinde kendisine lüks yaklaşık 500 milyar, yaklaşık 500 milyon liralık lüks bir konut yaparak insanları oraya çeken, oradan da bir yere gitmeyen Adnan Oktar'a benziyor. O da öyle oraya bir yer kurmuş, oradan çıkmamış.
Tarikat olayları, yani tarikattan kastım kötü niyetli olanların olayları hemen hemen benziyor zaten abi.
Tabii ki. Yani bizim sözümüz Nakşibendilere, Kadirilere, Halvetilere, Celvetilere, Cerrahilere, Mevlevilere değil. Ben de onların birkaçının sohbetlerini takip ederim. Bir yerde program varsa Gider dinlerim. Bunlar hak tarikatlardır. Allah yolunda giden tarikatlardır. Ancak din, ancak tarikat, ancak cemaat kavramı suistimal edilmeye, kullanılmaya o kadar müsait ki tarikat ve cemaat diyerek insanları istediğin yanlış yola çekebilme ihtimalin bulunmaktadır. İşte bu tarikat, bu cemaat adı verilen oluşumu Hasan Sabbah Alamut Kalesi'nde yaptı. İnsanları oraya çekti ve İsmaili Şia noktasında insanları eğitirken, hak din olarak budur deyip eğitirken, onlara zikir yaparlarken, Hasan Sabbah'ı dinlerlerken onlara bir uyuşturucu verdi. Bunun haşhaşi olması muhtemeldir. Bu yüzden bunlara haşhaşiler dendiği muhtemeldir. Sultan Alparslan Gazi'nin baş sadrazamı, veziri azamı Nizamül Mülk babalar gibi bir adamdır. Bu arada birkaç programda ben de söyledim. Şimdi konusu var, gerçeğini söylüyorum. Dedim ki böyle olduğu söyleniyor. Nedir o? Ömer Hayyam, Nizamül Mülk, Hasan Sabbah aynı okuldan mezunlarmış. Bunlar arkadaşlarmış diyorlar. Hasan Sabbah videosunda bunun doğrusunu söyleyeceğim demiştim. Şimdi doğrusunu söylüyorum. Nizamül Mülk Hasan Sabbah'tan yaklaşık olarak 30-35 yaş daha büyük. Yani Nizamül Mülk okul hayatını bitirip, eğitimini bitirip sarayda vezirliğe başladığında Hasan Sabbah daha yeni doğmuş idi. Dolayısıyla birbirlerini, öğrenciliklerini bilebilme ihtimali imkansız. Ancak Vezir-i Azam Nizamül Mülk Hasan Sabbah'ın çocukluğunu görebilir. O kadar. Aralarında bayağı bir yaş farkı var. Ömer Hayyam'ın da hiçbir alakası yok. Şimdi doğruyu söylüyorum. Birkaç programda ben bu söylentiden bahsetmiş, böyle söylüyorlar demiştim. Doğruyu şimdi söylüyorum. Bu doğru olmayan bir bilgidir. Nizamül Mülk, İslam'ın ehli sünnet ekolünün, İslam dininin ana akidelerinin yanlış olduğunu, Şia mezhebinin İsmaili kolunun doğru olduğunu bütün dünyaya, bölgeye ilan eden ve bu noktada çalışmalar yapan Hasan Sabbah'ı ortadan kaldırmak için büyük bir ordu ile önüne çıktı. Sonra ne oldu? Bu ordu başarısız oldu. Hasan Sabbah'ın Alamut'unu alamadılar. Nizamül Mülk Hasan Sabbah'ın suikastçileri haşhaş yemiş suikastçileri tarafından öldürüldü. Nizamül Mülk elden gitti. İnanılmaz bir adamdır. Derler ki bunun da doğru olmama ihtimali var. Zira Alamut Kalesi'nde yapılan arkeolojik çalışmalarda böyle bir bölümün kale içerisinde olmadığı anlaşılmıştır. Derler ki birbirinden güzel, birbirinden çıplak, birbirinden hoş kızlar cennete benzeyen yapay akarsuların, ağaçların, Muhteşem cennet bahçelerinin içinde gezerler. Bir adamı oraya alırlar. Adamı cennet gibi hurilerin içinde bulunan bir bahçede yaşatırlar. Bu arada haşhaş içmeye devam eder. O uyuşturulmuş beyinle etrafına baktığında bir sürü huri ve cennet gibi bir yer. Aha der, ben cennetteyim. Çok keyifli zamanlar geçirir. Ardından onu tak diye alırlar. Hasan Sabbah'ın önüne getirirler. Hasan Sabbah der ki sen cennetten çıkarıldın. Bir daha girmek istiyor musun cennete?
Tabii ki herkes ister.
O halde al şunu öldür. Bu kadar. Bütün suikastçiler hayatları boyunca bir kere suikast yaparlar Enes.
Sonra ölüyorlar.
Sonra kendilerini öldürüyorlar. Ancak intihar etmek İslam'a göre haram olduğu için kendilerini bıçaklayarak öldürmüyorlar. Ölene kadar savaşıyorlar. Herkesin bir suikast yapma ihtimali hakkı bulunmakta. Zaten yaşıyorken cennetteydi. Öldüğünde o cennetin gerçeğine gidiyor. Dolayısıyla Alamut'ta sahte bir cennet var derler. Bu inanış yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca devam etti. Fakat son günlerde, son yıllarda Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi'nde yapılan arkeolojik kazılardan anlaşıldı ki öyle cennet yeri olarak ayrılan bir bölüm yok. Bu tamamen o gün o bölgeye gelen Haçlıların uydurdukları, Marco Polo'nun da Haçlılardan, Haçlı askerlerinden Alamut'u, Hasan Sabbah'ı, o bölgeyi gören Haçlı ordularının askerlerinden dinlemiş olduğu sohbetleri sanki gerçekmiş gibi kitabına yazmıştır Marco Polo. Sahte cennetler vesaire. Öyle bir yer Alamut Kalesi'nde olmadığı sonra yapılan çalışmalarda anlaşılmıştır. Der ki kaynaklar, Melikşah'tan sonra başa geçen Sencer baştan sona yanlış bir kavramdır. Melikşah öldüğünde Sencer 5 yaşındaydı. Tahta geçmesi imkansız. Abileri var. Tapar, Muhammed Tapar ya da Berk Yaruk. Onlar tahta geçti. Selçuklu, Büyük Selçuklu, o Alparslan Gazi'nin hükümdarı olduğu Büyük Selçuklu'nun son hükümdarı Sencer'dir. Sencer dönemine kadar Haşhaşilik etkilidir. Bir gün Melikşah Haşhaşiliği ve Hasan Sabbah'ı ortadan kaldırmak için uğraşırken Melikşah bir gün bir kalkar, bu Sencer için söylenir. Sencer için olması imkansızdır. Sencer o aralar 5 yaşında. Bir kalkar bakar Melikşah, bir taşa saplanmış bıçak. Altında şu yazıyor. Bu bıçağı bu taşa saplayanın senin boğazını kesme gücü var mıdır? Enes.
Vardır tabii ki doğal olarak.
Tabii ki var, değil mi? Bu ne demek?
Tehdit ediyor.
Evet.
Ayağını denk al diyor.
Peki korkunç bir tehdit mi?
Muazzam korkunç bir tehdit abi.
Güvenliğin olduğu sarayın içine giriyor, yatak odanda bıçak bırakıyor, yazı yazıyor.
Ya da senin yakınından biri bu.
Ya her yere sızmışlar. Bugün taşa, yarın sana dikkat et diyor.
Bu bütün hükümdarlara uygulanmış bir korku modelidir ve Hasan Sabbah hayatını böyle suikastlerle korkutarak, sindirerek yaşadı. Tam 30 yıl hiç çıkmadı. 1024 yılında öldüğünde hayatının son 30 yılını Alamut'ta geçirmiş. Alamut adı verilen kalenin bir adım dışına atmamıştır.
Amacı neydi abi peki?
Bir sahte cennet kurmak. Adnan Oktar gibi aynı.
Ha, kendine kuruyor o sahte cenneti.
Tabii kendine kuruyor. Orada huriler var, orada genç genç yakışıklı erkekler var, aralarında suikastçiler var. Bir dünya kuruyor. Bunların kafaları iyileşmeye başlayınca da veriyor haşhaşı. Bunlar bir daha gömülüyorlar.
Onlar haşhaş içe dursun abi. Biz sponsorumuzdan bahsedelim.
Evet.
Sponsorumuz Agaser, gümüş suyu cilt kremi ürünüyle bize destek oldular. Her türlü cilt sorununa çözüm olan bir krem bu. Bir doktor tarafından yapılıyor. Sağlık Bakanlığı onaylı.
Evet.
Tamamen güvenli. Yani benim kız arkadaşım ve senin eşin de kullanıyor zaten bu kremi. Bu kremi aşağı eklediğimiz linkten Ahmet Anapalı 2023 koduyla alırsanız da yaklaşık 40 liralık da bir indirim alıyorsunuz.
Evet.
Sponsorumuza teşekkür ederiz bize verdiği destekten dolayı.
Çok teşekkür ederiz. Var olsun. Eyvallah. Haşhaş o günün en önemli beyin uyuşturma aracıydı ve bunu Hasan Sabbah çok güzel kullandı. Ülkeleri derdi neydi? Derdi kendi kurmuş olduğu imparatorluğu yıktırmamak, etrafa da korku salarak kimsenin ona bulaşmamasını sağlamak. 1024'te öldü. Hiç rakibi yoktu. Kimse yanına gelmedi, gelemedi.
Bir savaş falan yok öyle hayatında. Ya adam öyle bir birlik kurmuş ki savaşamıyorlar bile.
Yok tabii.
Bir Nizami Mülk oldu, o da öldü.
Yapamıyorlar çünkü aynen öyle. Yapamıyorlar çünkü yapmayı kafaya koyanın gece yastığının üstüne bıçak bırakıp not bırakıyorlar. Senin yatak odana kadar ben giriyorsam, yastığına bıçak bırakıyorsam o bıçağı boynuna saplayabilir miyim?
Saplarsın.
Yaklaşmış mıyım?
Yaklaşmışsın.
Ayağın denk al.
Ve bu arada çok mantıklı bir hareket yapıyorlar. Sultanı öldürmüyorlar, korkutuyorlar. Öldürseler savaş açmak demek bu.
Evet.
Öldürmüyorlar, korkutuyorlar. Ömür boyu savaştan kurtuluyorlar bildiğin.
Bu kadar basit. 1024'te öldü. 30 yıl sonra 1124'te öldü. 1154'te ölümünden tam 30 yıl sonra Moğollar geldi. Tırmandılar Alamut'u almaya, alamadılar.
Moğollar bile.
Moğollar da alamadı Alamut'u. Alamut'u almak bu kadar imkansız bir şey. Peki ne yaptılar? Alamut'un üzerinde bulunan dağın altına bir tünel açtılar. Taşları kırdılar. Kayaları kırdılar. Bir mağara açtılar. Sonra bunun içine uçan ot denilen o günkü anlamda barut koydular. Neft adı verilen petrol koydular. Sonra bunları patlattılar. Bu devasa patlamayla dağın içindeki o taşlar fırladı ve Alamut Kalesi'ni yıktılar. İçinde insanlar varken Alamut'u harap ettiler.
Biz oturamıyorsak siz de oturamazsınız.
Aynen öyle. Ama bak zekaya bak. Dağı kırıp içine mağara yaptılar. Sonra oraya Barut ve petrol koydular. Sonra patlattılar. Bütün dağ patladı. Alamut da patladı ve harabe hale geldi. 1154'ten 1900'lere kadar harabe halde kalan Alamut Kalesi 1900'lerin başlarına itibaren bu Gertrude Bell'lerin açmış olduğu kazılar ve arkeolojik çalışmalar kapsamında Gertrude Bell sadece bir ajan değildir.
Kazılarla mı? Arkeolog aynı zamanda.
Bir bilim adamıdır. Bilim kadınıdır.
Adam insan demek zaten.
Bilim insanıdır diyelim. Gittiler, çalıştılar. Bugün hala Alamut Kalesi'nde çalışmalar devam etmektedir. Bu yüzden biliyoruz ki orada içinde çıplak ve güzel kadınların gezdiği bir sahte cennet yok. Öyle bir bölüm yok yani. Biz bunu biliyoruz. Bitireyim mi?
Peki abi bu insanları nasıl kandırmış? Onunla ilgili bir şey var mı peki?
Bunlara sadece cennet vaat etmiş. Sigara içer misin Enes? Evet de.
Evet.
Tamam. Ben cebimden sigara çıkartıyorum. Ne veriyorum ben sana?
Sigara.
Veriyorum.
Tamam.
Halbuki o haşhaş. Anladın mı? İnsanları otlarla bağlamış kendisine. Bir süre sonra bir daha ister misin benden? Bir daha, bir daha, bir daha.
İsterim tabii ki.
Bağlandın mı bana?
Tabii ki.
Ondan sonra beni hoca olarak belliyorsun. Hasan Sabbah bir dini liderdir. Dini bir eğitimi olmamasına rağmen.
Yani bugünkü tarikat, hani bu kötü anlamdaki tarikatların yaptığı şantajın o günkü versiyonunu yapmış.
Aynen öyle. FETÖ bir Hasan Sabbah'tır. Adnan Oktar yapı itibariyle Hasan Sabbah'tır. Yapısı itibariyle, yapmış olduğu yöntem itibariyle Hasan Sabbah'ın aynısını yapmışlardır. Allah sadece Hasan Sabbah'ı ve onun gibileri tarih olarak anlatmayı nasip etsin bize. Bir daha yeni Hasan Sabbah'lar çok tehlikeli insanlar. Kurtulmak çok zor. Bir sürü can feda etmek durumunda kalırız. Dostlar, Hasan Sabbah dediniz. Hasan Sabbah bu kadar. En yalın haliyle. Lütfen yazın. Bu videonun da altına ne istiyorsanız söyleyin. Onları size anlatalım. Bizi yönlendirin. Allah'a emanet olun.